Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's'in dördün ikinci değil üçüncü gecesindeyiz. ikiyi biliyorsunuz, geçen videoda çok kolay bir şekilde atlattım. Bugün üçteyiz, canlı yayındayız. Siz de aşağıdan benim linkimi takip ederek her akşam canlı yayınlara on yedi buçuk on sekiz gibi, yani beş buçuk altı gibi katılabilirsiniz. Aynı zamanda burada benim kanalıma en son abone olan arkadaşları görüyorsunuz. Siz de aşağıdan beleş bir şekilde kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Şimdi bildiğiniz üzere F NAF'ta pro olmak için belli başlı şeyler yapmak gerekiyor. Mesela direkt arkaya bakarak niye başladım ben? Üçüncü gece tamam, daha dolap oynayınca yapacağız onu. Yok. Biz yani ben bu şeyi anlamadım. Oha! Lan iki tane nasıl hemen geldiniz? Yok. Eee geri dön. Ya bu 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 o duydum ama o tam böyle şeyden gelmedi yani. Tam bu antrenmandı ya. Bu beni antrenman. Bunu kabul etmeyin. Siz de kabul etmeyin bunu. Rengim yine bak, güneş açınca rengim benim kıpkırmızı parlak oluyor. Ekranı da tam göremiyorum. Ben bu bilgisayarın yerini değiştirsem mi ya? Mutfaktan ses geliyor. Kankim mutfakta. Mutfaktan ses gelince Chica mutfakta demek oluyor değil mi? Be. He, yürü lan, yürü. Aha, geldi bizimki. Bak, be. Aynen kanka. Lan gitsene. Eyvah, yandık. Yandık. Hala mutfakta. Eyvah, Bonnie geldi. Bonnie geldi. Gelmedi. O eşeklere bak. üç, dört, beş, altı, yedi. Chico beni deli ediyor ya, çikolata. Ay keşke Bonnie'ye baksa. Oğlum bu ne ya? Senin Allah cezanı versin ya. Aa! Foxy. Foxy'yi unuttum.
Foxy gitmiyor ki. Oğlum ses vermedi ama. Ses vermedi. Nefes sesi vermedi yani. Allah Allah. Bu sırada ben konuştum mu? Ben konuştuğum için geçemiyor mu bu oyunu ya? Full fokusum artık. Yani burada full Foxy'yi kaç saniye tutacağımı sadece çözemedim. O kapıyı kapalı. O kapıyı kapatıyorum, gitmiyor çünkü o. Biraz onda bir var, bir şeylik var onda. FNAF dört üçüncü gece speedrun. Ya ışığa bastım yanlışlıkla, duydum sesini. Vallahi yanlışlıkla bastım ya. Ay kapıyı kapatacağım ışığa bastım. Ah.
Yazık kafana.
Çok üzgünüm şu an ya. Çok üzgünüm şu an ya. Tamam speedrun hadi. Foxy abone olacaktı ya kanalıma, o işte arada önceden. Dedim, nasıl abone oluyorsa o da çözememiş. Dedim Discord'a gelin. Öğlen üçte Bonnie arayıp nude gönderdi. Dur ben bu Foxy'ye niye bakıyorum ki burada? O saat iki üçten öte gelmiyor. Öte mi? Oo. Köyüne dön. Ya dur sağ kanka, saat on iki ya. Bu saatte gelme. Gittin mi? Bilmiyorum ki. Gitmişsin. Be. Tamam gelmemiş Foxy hala. Bak bazen rüzgar sesi geliyor kapıda. Onu onu karıştırıyorum. Buraya bakarsam arada Foxy'nin gelmesi gecikir mi acaba? Yok. Yok. Be. Soldan ses geldi. Yok. Ba evet duydum ama duydum. Sağdan da geldi. Aynen aynen kanka. Allah. Bu ikisi aynı anda gelecek gibi hissediyorum sanki. Burada. Aynen. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkamdalar. Solda ses var. Yok. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, Chica mutfakta. Yok. Arkamdalar. Sağda var. Yok. Soldan ses geldi ama yakında değil, yürüyor. Oo, kulağımı üfledi. Al bakayım. Kim kimi üflüyor? Geri dön. Geri dön. Döndün. Foxy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Senin ananı s- Ya git artık! Arkamda Freddy. Yok, güzel. Sola tekrar bakıyorum. Yok, güzel. Bu çok önemli. Yok. Soldan ses geldi. Ama Foxy'yi de kontrol etmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Chica yakınlarda. Sen git artık. Allah aşkına git ya. on saniye tutmak gerekiyor. Hayır, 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 gelme. Gelme. Öyle üstüme gelme. dört, beş, altı, yedi. Gitti. Chica gelme oğlum. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Köyüne. Sağda ses var.
Bu yürüme sesiydi, evet. Şimdi Bonnie'ye bir bakıyoruz ve bölümü geçiyoruz. Yok. Tamam. Bizde. Bizde bu bölüm. Ez geçtik. Yok. bir, iki, üç. Chica mutfakta dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hayır hayır hayır, gelemezsin. Gelemezsin, gelemezsin. Yok, evet, o yürüme sesiydi çünkü. Partiye iki gün kala. Aa, ben geçen gün mini game oynamamıştım. He hates you. O senden nefret ediyor. Ben de ondan nefret ediyorum yani. Ne olmuş? You have to get up. Kalkmalısın. Kalktı. Can you get out this time? You have to, öyle acele etmelisin. Ya hadi boş yapma. Bu benim değil mi? Bu benim oynadığım karakter. Ağlıyorum falan, zırlıyorum. O benden nefret ediyormuş. Hayır. Bunu unuttun mu? Bu gördüklerini unuttun mu? Çıkış diğer tarafta. Bu kim? Where is your plush my toy? Mine is Spring Bonnie. Senin oyuncağın nerede? Benimki Spring Bonnie diyor. Spring Trap mi? Benim babam say I have to go careful with him or I will pinch my finger. Parmağımı... Ne? Is finger trap. O bir parmak tuzağı mıymış? Bu nasıl bir bölüm ya? Flowey Beer mı bu? Ne bu? Undertale çakması. Her şeyi de Undertale'a bağlama Fatik ya. Aren't you kid who was in under the table and cried? Neden masanın altında ağlıyor? Ağlıyordun, her zaman saklanıyordun falan. Ha, no one is scared. Kimse korkmuyor. Neden sen korkuyorsun? Bebek gibi, ya bir bebek olmayı kes. Sen aşağıdakini görmüyorsun değil mi sen? Haysiyetsiz seni. Balon boy. Gel buraya balon boy. Are you going to the party? Evet, partiye partiye mi gidiyorsun? Herkes partiye gidiyor. Oh, bekle. Sen de gitmelisin. Bu senin doğum günün. Doğum günü partim mi? Lan bu buraya gelmiş. Ben böyle bir O çizip aynı yere mi geliyorum? Oydo. Dikkatli ol. Bak, korkunç korkunç hareketler. Ben kaçar. Ben kaçar. Ne bu, parçalanmış mı bunlar? Sen bu neye beni takip ediyor ya? Bak ben nereye gitsem gözü de bende. Bunlar bak bizim. Bunlar benim arkadaşlarım.
Anın. Ya ondan korkmayıp bundan mı korktum yani? Yarın bir başka gün. Fun with Plushtrap. C T R L'ye basılı tutarsan flash, X'e basarsan bir şey dedi. Bu ne ya? Ya bu çok korkunç bir şey olacak gibi hissediyorum. Lan ne geri sayım ne ya? Ha, anın yakaladım. Vallahi hareket ediyordu. Lan tamam işte ya, geçtim. Niye kötü? Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdi sizi şuraya bıraktığım Five Nights at Freddy's TikTok tepki videolarına, yani komik videolara geçiriyorum. Bu kadar gerilim yeter. Kanalıma abone olmayı unutma ve görüşürüz. Kendine dikkat et. Bay bay.